Emekli sandığı, S S K ve Bağkur emeklileri arasındaki ayrım kalktı. Bütün emeklilere yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında zam yapıldı. iki bin yirmi dördün emekliler yılı ilan edilmesinin ardından hükümet yeni müjdeler vermeye hazırlanıyor. Ekonomi yönetimi yeni bir düzenleme üzerinde çalışıyor. Buna göre iki bin lira olan bayram ikramiyelerinin arttırılması gündemde. Ramazan ve Kurban bayramlarında ödenen ikramiye tutarının beş bin liraya çıkartılması bekleniyor. Bayram ikramiyelerinin artırılması için meclisten kanun çıkartılması gerekiyor. Ancak yerel seçimler nedeniyle meclis Şubat sonu veya Mart'ın ilk haftasından itibaren çalışmalarına ara verecek. Bu nedenle de düzenlemenin kapanmadan önce meclis gündemine gelmesi gerekiyor. Öte yandan emekli maaşlarında yeni iyileştirmeler yapılması da tartışılıyor. Az çalışıp daha düşük prim ödeyenle uzun süre çalışıp çok prim ödeyen emekliler arasındaki makas kapanmaya başladı. Emeklilere iyileştirme yapılırken prim ödeme miktarına göre de denge kurulacak. Ancak şu anda maaş iyileştirilmesine yönelik nihai bir karara varılmadı.
Susma sen de söyle, çalışalım bu şehir.
AK Parti seçim vaatleri içinde çalışmalarını sürdürüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum'un seçim vaatlerinden biri de emeklilere her ay iki bin beş yüz lira destek ödemesiydi. Bu konudaki detaylar da netleşiyor. İstanbul'da en düşük emekli aylığı alan, kirada oturan ve başkaca bir geliri olmayanlara iki bin beş yüz lira destek verilecek. Destek ödemeleri her ay emeklilerin İstanbul kartlarına yüklenecek.
Bütün dünya duysun.